A eşittir x öyle iki, x küçük eşittir yüz elli, x eşittir üç n ve n doğal sayı. B eşittir y öyle iki, y küçük altmış, y eşittir beş n ve n eleman doğal sayı olduğuna göre A fark B kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kümemiz var, B kümemiz var. A fark B, burası A, burası B ise burasıdır A fark. A fark B'yi şöyle de ifade edebilirim. A fark B'yi A fark A kesişim B desem. A kesişim B burası. A'dan bu bölgeyi çıkartacak olursam yine neyi bulurum? A fark B'yi. O zaman biz bu soruyu şöyle yapalım. Şimdi birden yüze, sıfırdan yüz elliye kadar üç ile bölünen sayılar var. üç demek üçe bölünüyor. Sıfırdan da altmışa kadar ama altmış dahil değil beş ile bölünen sayılar var. üç ve beşe bölünen sayılar. Bizden istediği sadece üçe bölünenleri bulmamızı istiyor. A fark B dediğine göre. O zaman biz şöyle yapalım. Şu A kümesi üç ile bölünenler olsun. B kümesi beş ile bölünenler olsun. Kesişim de üç ve beşe bölünen her sayı bundan okeki olan on beşe bölünenler olsun. O zaman ben A fark B'yi istiyorsam üçe bölünenleri bulurum. on beşe bölünenleri çıkartırım. üçe bölünen kaç tane var? birden sıfırdan yüz elliye kadar. yüz elliyi üçe bölerek kolayca bulabilirim. yüz elli üçe bölersem elli tane. O zaman S A'mız, A kümemiz elliymiş. S A kesim B neymiş bakalım. O da on beşe bölünenler. Ama on beşe bölünenleri B kümesine bakacağız. Ee, ikisinde bir de altmışa kadar da bakacağız. İkisinde birden altmışa kadar. Çünkü yukarısı yüz elliye kadar gidiyor, aşağısı altmışa. O zaman altmışı on beşe bölelim. altmışı on beşe böldüğümüz zaman dört çıkıyor. Yalnız burada altmışta eşitlik yok. Eşitlik olmadığına göre dört değil, dört eksi birden üç tane on beşe bölünen vardır. O zaman bizden istenen sonuç A fark A kesim B'nin eleman sayısından elli eksi üçten kırk yedi bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.